Merhaba arkadaşlar. Altın beklediğimiz gibi e, güzel bir tepkiyle düşüyor. dört bin seksen altı iğnesiz hedefimiz var dört saatlik. E, dört bin altmış sekiz, dört bin kırk birde dört bin kırk bir iğneli hedefimiz olarak e, dört bin kırk birden sekebilir altın. E, dört bin yirmi beşte sıfır elli yedi Fibo var. E, bu bölgenin kırılımı olursa e, sıfır yetmiş sıfır seksen sekize kadar bir düşüş olma olasılığı var. üç bin dokuz yüz elli beş üç bin dokuz yüz yirmi dörde kadar. E, ben sanmıyorum, şu bölgeden bir, e, bir daha yukarı bir çıkış olacağını düşünüyorum. E, tepki yükselişi olabilir. E, bakalım göreceğiz. E, üç bin iki yüz altı demiştik. Biraz köpük yaptı. üç bin iki yüz kırk beşe kadar çıkıp oradan güzel bir düşüş yaptı. E, onda da bir başarı sağladık. E, yukarıda devam ederse üç bin iki yüz yetmiş yedi, üç, dört, dört bin iki yüz yetmiş yedi, dört bin üç yüz yirmi iki seviyesi önemli olacak. Aşağıda da en önemli seviyemiz üç bin dokuz yüz elli beş, üç bin dokuz yüz yirmi dört.